Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte airfel Kombi'de anakart arızası nedir ve bu arıza nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Parçaların arızalanıp anakartı etkilemesi sebebiyle arıza olmuş olabilir. Kombide bulunan parçaların her birinin görevi ayrıdır. Bazen parçaların bozulup anakartı etkilemesi nedeniyle de kartta sorun meydana gelebilmektedir. Bu diğer olasılıklara göre düşüktür. Fakat yine de bu sebeple arızalanan elektronik kartlarda karşılaştığınızı belirtmek isteriz. Bu gibi durumlarda elektronik kart tamiri veya değişimi ile sorun çözümlenir. Bu durum için uzman yardım almak gerekir. Anakart arızası herhangi bir sebeple olabilir. Birçok nedenden kaynaklanabilir. Arızanın tespit ve çözümü konusunda mutlaka airfel kombi yetkili servislerinden destek alın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.